Saygıdeğer basın mensupları, değerli dostlar, hoş geldiniz. Bugün değişmesi gereken her şeye dair sözümüz var. Benim bugün sesimden duyduğunuz cümleler aziz halkımızın sözleridir. Halkın ise her şeyi değiştirmeye sözü var. Bu nedenle yürüyüşümüze efsane seçmen ol diye başladık. Adına Halk İttifakı dediğimiz bu yürüyüş için bugün burada efsane başlıyor diyoruz. Türkiye'nin halkın liderliğine ve sadece halkın liderliğini temsil edecek bir lidere ihtiyacı var. Ya dünyanın yeni normalini biz yazacağız ya da mutlaka ve mutlaka o normalin yazılmasında paydaş olacağız. Kısa vadeli ve uzun vadeli hedeflerimiz var. Partisiz Cumhurbaşkanı olmanın sağladığı en önemli avantaj liyakatli ve ehil kadrolar ile çalışma imkanıdır. Her parti kendine yakın isimleri göreve getirdiği için Türkiye bugüne kadar ortalama vasat ile idare edildi. Ben halkın sözünün sesiyim. Adaylık sürecimin başladığını siz değerli basın mensupları ve kamuoyu ile paylaştım. Halk İttifakı'nın yürüyüşü kutlu olsun diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.